Yunus'un icraatı yaptığını gören eden yok. Oktay'ın cesedi ne zaman kayboldu? Ne zaman nasıl bulundu? Senin malına kim çöktü reis? Fevzi Kaya diyeceksin. Değil Fevzi Kaya. Nereden biliyorsun diye sorma, değil. Bizim de sağda solda elimiz kulağımız var. Reis, sence bütün bu hikayeden kim karlı çıkıyor? Bütün bu savaşın kazananı kim? Polis eskisi Kartal Karaoğlu. İnan babam bu savaşı bitirmek için çok çaba sarf ediyor. Bu savaş bitmezse hepimiz altında kalırız diyor. Benim elimden gelen bu. Fazlasını yapamam. Sen gözünü dört aç. Dikkatli ol reis.
Eyvallah. İki sağlam adam ayarla. Kulübü kontrol edeceğiz arada. Kim giriyor, kim çıkıyor, ne oluyor, ne bitiyor. Gözümüz hep üzerlerinde olacak, tamam mı?
Burhan. Ne oluyor?
Muko, şimdi sorduğum sorulara doğru cevap verirsen yarışmamız, yani işimiz bitecek. Tamam mı?
Ya sen nereden çıktı şimdi bu?
Bana bak. Muko, hatırlamıyorsun herhalde. Ben sana hatırlatayım, unutmuşsun. Sorgudayken soruları ben sorarım. Ha?
Manyak mısın oğlum sen? Ne sorgusu? Kaç sene oldu? Emekli oldun sen, emekli.
Evet, emekliyim ama polislikte emekliyim.
Daha henüz babalıktan emekli olmadım. Bana bak. Sorularıma doğru cevap ver. İşi uzatmayalım. Bir an önce evimize gidelim. Oldu mu bu saatten sonra? Çirkinleşmenin, çirkefleşmenin bir anlamı yok. Tamam mı? He?
Ya tamam tamam. Sor, ne soracaksan sor.
Güzel. Şimdi Muko, Kartal'ın karısını kim öldürdü?
O olayı da biliyorum.
Ha?
Gazanfer yapmadı, onu da biliyorum.
Lan bana masal anlatma. Kim yaptı, kim? Onu söyle, kim?
Bilmiyorum lan. Vallahi bilmiyorum. Kim gönderdi seni?
<laughs> Eskilerden bir abi dedi ki, bilirse Muko bilir dedi.
Tamam işte. Bak ne kadar güzel söylemiş. Bilirse Muko bilir. Bilirse Muko bilir dememiş.
Lan bana bak. Bana laf cambazlığı yapma. Bana bitirim ayaklarına yatma. Ne biliyorsan konuş.
Bilmiyorum lan, bilmiyorum.
Muko, bana bak. Sabrım taşıyor. Konuş, yoksa ben seni öttürmesini bilirim lan. Bilirim.
Yapamaz. Çamur Burhan. Geçti senin devrin, geçti. Benim de geçti. Senin de geçti. Emekliyiz lan biz artık. Oyunda değiliz, anlasana. Saha kenarındayız. Alo! Kaç sene önceki dava için vuracaksın mı lan beni? Vurmazsan adam değilsin. Vurmazsan senin lan!
Ben seni... Bana bak. Bana bak.
Delisin lan sen. Normal değilsin. Şerefsizin, normal değilsin.
Deliyim lan. Tabii deliyim. Şimdi mi anladın deli olduğumu? Ha? Kalk! Kalk diyorum sana. Kalk. Konuş. Bana bak, konuş Muko. Kim yaptı? Konuş. Konuş lan. Konuş.
Bilmiyorum lan, bilmiyorum. Allah belamı versin, bilmiyorum. Şerefsizim, bilmiyorum.
Lan zaten sizsin diyorum. Konuş Muko. Konuş. Belamı versin, bilmiyorum, bilmiyorum.
Ya lan bilsem niye söylemeyeyim, niye saklayayım? O kadar zaman geçmiş.
Parmaklarını teker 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 kıracağım. Muko.
Kartal, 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 Kartal.
Evet.
Kartal Gazanfer'in peşine düştüğünde onun arkasında sırasını bekleyen üç kişi daha vardı.
Üç kişi.
Sürmeneli Fevzi, narkotikçi Behzat, masadan Nurettin, doğru mu?
Fevzi ile Behzat Çetin Ceviz'de. Ama en kurnazları Nurettin'de. Fevzi Behzat birbirini yerken Nurettin aradan sıyrıldı. Masaya o oturdu.
Kan! Gelinimi kim öldürdü? Lan! Kim?
İnan bilmiyorum. Kur'an'ı getir el basayım ki bilmiyorum. Vallahi billahi bilmiyorum. Şerefsizim bilmiyorum.
Sizsin lan zaten. Sen! Konuş lan.
Bildiğim bir şey var. Bildiğim tek bir şey var, söyleyeceğim onu sana. Onu sana söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Dur söyleyeceğim. Kartal içeri girdiğinde Gazanfer'in intikamı için.
Kartal'ın işini bitirmek için. Öyle mi?
Onun kim olduğunu biliyorum.
Kim?
Azat. Azat içeri Kartal'ı temizlemek için girdi. Sonrasını bilmiyorum. İçeri bildiğim. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Allah.
Bu dünyada babana bile güvenmeyeceksin. Ben bunu Kartal'a söyledim. 50.000 kere söyledim.
Ulan bu Burhan. Şunları çöz de öyle git bari lan.
Mukocuğum ya, kusura bakma unuttum. Da işte ben emekli polisim ya. Anahtarları kaybetmişim. <laughs> Ama sen eski kurtsun. O kelepçeyi açarsın.
Allah belanı versin ulan. Çabuk Allah. Çabuk Burhan. Allah belanı versin lan. Evet. Çabuk Burhan. Allah belanı versin.
Abi sıkıntın var.
Şu arabadakilerin fotoğraflarını sen de. Dikkatli olun da.
Emredersin abi.
Efendim Ece? Kulübe gelmek istiyorsun. Gel. Hatta ben sana hemen araba yollatayım şimdi, tamam mı? Yekta abiyle söylerim. Araba yollar. Detayları da mesaj atar. Tamam kızım.
Tuncay, şu Sezen'in anasını arasana. Yarım saattir Sezen'e ulaşamıyorum. Ben şimdi aramayayım kadını. Zaten haz etmiyorum.
Reis, Sezen Hanım yoldadır. Yani buraya geliyor.
Ne oldu ki? Niye ki?
Rica ettiler. Yani sana sürpriz yapmak istemişler.
Ya, niye bana haber vermiyorsun?
Yani sürpriz deyince ben
Baba tamam, Tuncay abinin bir suçu yok. Kadın ne söylediyse onu yapmış o da.
Şimdi mi geliyor?
Evet reis. Yani yoldadır. Ben Yekta Bey'le araç çıkardım.
İyi tamam. Bir daha sefere bana söyle ama. Beni en iyi tanıyan sensin Tuncay.
Tabii reis. Yani ben sürpriz deyince...
Sürpriz.
Hala, ben eve gelmiyorum, kulübe gidiyorum, haberin olsun. Kartal'la bir şey konuşmam gerek. Yok, yok yolladım minibüs kulüpten, merak etme. Hayır hala, akşamı falan bekleyemem, şu an konuşmam gerekiyor. Evet tatsız. Bayağı tatsız. Tamam, tamam hadi görüşürüz.
Araç geliyor. Hadi başlıyoruz.
Araç bende.
Adamlar bende.
Siz kiminle dans ediyordunuz lan? Temiz mi? Temiz Kartal abi. Ece! Sezen! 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 Sezen!
Kulüp 7 ambulans gönderir misiniz? Çok acil. Yaralılar var.
Canım kızım. Canım kızım.
Baba. Baba.
Tunca, o kanmazcıyı bana bul hemen.
Baba.
Canım kızım.
Baba.
Biricik kızım. Biricik kızım.
Baba!
Nurettin'in evi hemen şurada reis. Çağırsın mı çocuklar?
Gerek yok. Dumanı görünce gelirler zaten. Madem oyunu böyle oynamak istiyorlar, biz kralını oynarız. Kralını.
Hoş geldin abi. Ne oluyor lan? Baba kim bu? Kim bunu gelip bizim böyle arazimizde yapıyor baba? Kim bu?
Kız evinden düğün hediyesi.
Abi. Abi dur bir içeriye haber vereyim. Abi.
Ölmek istemiyorsan kıpırdama!
Senin de günahın, hatan bu.
Hata. Sen mi hatadan bahsediyorsun Kartal? Karının katili diye başka adamı vurdun. Yine aynı hatayı tekrarlayacak mısın? Yine yanlış adamı mı vuracaksın?
Ya işte böyle. Her insanın aşmaktan korktuğu sınırları vardır. Çektiğin acı büyüdükçe o sınırlardan öteye taşır seni. Sen bile bilemezsin nasıl bir canavara dönüşeceğini. O canavarı arkanda bırakıp geri dönsen de yıkılırsın. Aynada hala canavar olarak görünce kendini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.